Ve siz değerli iman kardeşlerimi takvalı olmaya, takvanın gereği gibi bir hayat standardı oluşturmaya, Allah merkezli bir hayat yaşamaya çağırıyorum ki dünyada da ahirette de saadetin tek yolu, tek seçeneği, tek alternatifi budur ve başkası yoktur. فَمَاذَا بَعْدَ الْحَقِّ اِلَّا الضَّلَالِ. Rabbül Alemin de bu gerçeğe, bu hakikate işaret ederek buyuruyor ki, hak birdir, hakkın ötesinde sapkınlıktan başka bir şey yoktur. Nur, ışık, güzellik birdir. Onu terk ettikten sonra takvadır. Takva yolu, yani Allah'ın emirlerine sarılmaktır. Allah'ın emrini bıraktığın anda artık o büyük rahmet, o büyük feyiz menbaından, kaynağından kopmuşsun demektir. Artık tamamen o dalından kopan bir yaprak gibi, dalından kopmuş bir meyve gibi kısa süre içerisinde çürümeye mahkumdur. İnsan bende ki diyorlar, bizim Azerice'de kula bende de değiller, bende. Bend Farsça bir kelimedir. Bağlı olmak, bir yere tutunmak anlamına gelir. Neden Farsça'da bu tabiri kullanmışlar? Çünkü kul Allah'a bağlı olan kişidir. Sürekli düşüncesinde, duygularında, hareketinde, attığı adımda, bütün işlerinde Allah Celle Celaluhu acaba bu durumdan razı mıdır? Bunu sorgulayan kişidir. Dolayısıyla Allah ile bağını koruyan kişinin adıdır bende. Yani Allah'a bend olan, Allah'a bağlanan. Dolayısıyla o bağı koparmaya dursun insan. Oradan koptuğu anda artık güzellikten kopmuştur. Oradan koptuğu anda merhametten kopmuştur, sevgiden kopmuştur, iffetten kopmuştur, izzetten kopmuştur. Bu yüzden sık sık takva vurgusu yapıyoruz ki, takva yani günahları terk etmek. Günahlar Allah'ın razı olmadığı fiiller, eylemler, Allah'ın yasak kıldığı, haram kıldığı fiillerdir ki bunlar insanı saadete götürmez, şakavete, bedbahtlığa, sıkıntılara sürükler. Yüce Rabbimiz günahları terk etme noktasında özellikle bizleri Allah'ın daima bizi gözettiği konusunda, gördüğü konusuna hatırlatarak bizdeki o haya duygusunu geliştirmeye çalışıyor Rabbimiz. Dolayısıyla bir ayet-i kerime sadece örnek olarak Tevbe suresinde geçiyor bu ayet. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve aleyhi ve selleme hitaben buyuruyor ki: Kul, ey Habibim de ki, i'melû, insanlar yapın, yapacağınızı yapın, amellerinizi, istediğiniz işi yapın. İstediğiniz işi yapın ama şu gerçeği de unutmayın. Feseyerallah amelekum, yaptıklarınızı Allah görmektedir. Bu gerçeği unutmayın. Yaptıklarınızı Allah'ın Resulü, elçisi görmektedir. Yaptıklarınızı gerçek müminler görmektedir. Yerallah emelekum ve resuluhu vel mu'minun. Bizim yaptığımız işler Allah Celle Celaluhu'nun yani sürekli görmekte, gözetmekte, bize bizden daha yakındır, bize şah damarından daha yakın. Yehûlü beynel mer'i ve kalbih, kişiyle kalbi arasında. Bu ifadeler Kur'an'ın ifadeleri. Yani bir kişiye kendi kalbinden, kendi hissiyatından, kendi duygusundan daha yakın bir Allah ki görüyor, sürekli bizi görmektedir. Dolayısıyla insan sadece bunu düşünse belli bir ölçüde yanlış yapmaktan kendini alıkoyar, utanır. Yani insanlar, bakın her hareketi insanların önünde yapmaz. Niye? Utanma duygusu var insanın. Her insanın fıtratına yerleştirilmiş bir duygudur aslında bu. Yani bazı hareketleri ulu orta yerde yapmaz. Neden? Çünkü diğer insanlar görüyor, ayıptır der. Dolayısıyla Allah Celle Celaluhu buyuruyor ki ben görüyorum, yaptıklarınızı görüyorum. Bu mülahazayla hareket edin. Benim peygamberim de görüyor. Vahiy ile ben onu bilgilendiriyorum ve Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem, özellikle peygamberimizin özelliği budur ki Kur'an'da da ifade ediliyor. Peygamberimiz şahittir. Hem kendi ümmetine hem diğer ümmetlere, hem kendi ümmetinin amellerine hem diğer ümmetlerin amellerine şahittir. Hem bu dünyada hem ahirette Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Allah Celle Celaluhu öyle bir makam vermiş. Ve müminler görüyor. Burada ifade edilen müminler hiç kuşkusuz sıradan müminler değildir.
Biz ki görmüyoruz. Bir vakadır. Biz mesela bilmiyoruz. Amcamız, teyzemiz mesela memlekette veya memleket dışında bizden uzakta olanlar ne yaptığını görmüyoruz. Burada kastedilen müminlerden maksat özel müminler, Allah'ın seçkin kıldığı müminler, peygambere vasi kıldığı müminlerdir. Hazreti Ali ve onun evlatları olan 12 İmam Aleyhisselam'dır ki onlar da aynı şekilde yaptıklarımızı görmekte. Dolayısıyla bunları insan düşündüğü zaman hareketine, tavırına, davranışlarına daha dikkat eder. Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam bir hadisinde şöyle ifade ediyor. İnsanların en saadetlisi, en bahtiyarı, en mesudu geçici olan lezzeti kalıcı olan lezzet için terk eden kişidir. Es'edun nas men tereke lezzeten faniye li lezzetin bakiye. Geçici olan bir lezzeti kalıcı olan bir lezzet için, evet, dünyada işlenen günahlarda lezzet var ki insanlar ona yöneliyorlar. İnsanın hoşuna gidiyor. Lezzet dediğimiz yani nefsin hoşuna gidiyor. Farklı farklı günahlar olabilir. Birinin kumar hoşuna gidebilir, birinin içki hoşuna gidebilir. Saymayayım bunlar. Birinin fuhuş, zina, gayrimeşru. Yani bunlar hoşa gidiyor da hoşa gittiği için yapıyor. Ama o dikkat ederseniz o sadece o anlıktır. Ondan sonra geriye ne kalır? Geriye sadece onun nedameti kalır, pişmanlığı kalır, onun işte ortaya çıkardığı tahribat kalır, yıktığı yuvalar kalır, değil mi? Kırdığı kalpler kalır. Günahların böyle bir özelliği vardır. Lezzeti fanidir, geçicidir, bir anlıktır ama sonucu kalıcıdır. İbadetler konusunda da öyledir. Bakın ibadetlerde belki sıkıntı çekersiniz. Belki burada geldiniz bir yarım saatinizi buraya mesela dediniz Hazreti Ali Camii'nde gidip namaz kılalım. Bir yarım saatiniz belki benim konuşmam başınızı ağrıttı. Ama o yarım saatlik o geçici sıkıntı kalıcı bir saadet için sizlere vesile olabilir. Bir tane hikmet, bir tane akıllı söz belki duyarsınız hayatınızda müthiş bir dönüşüme sebep olabilir. Hem dünyanızı hem ahiretinizi abad edecek, Güzelliklere vesile olabilir. Bu yüzden Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam bu ifadesi gerçekten hikmet dolu bir ifade ki Hazreti Ali Aleyhisselam'ın zaten bütün sözleri hekimanedir. Çünkü kaynağı Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem'dir. Resulullah'ın öğrencisidir. Onun rahle-i tedrisinden geçmiştir Hazreti Ali Aleyhisselatü Vesselam. Peygamber buyurmuştur, ben ilmi şehriyim, kapısı da Ali'dir. Dolayısıyla bu şekilde bir ifadesi var. İnsanların en saadetlisi, en bahtiyarı işte fani olan lezzeti, kalıcı olan lezzeti elde etmek için terk etsin. İmam Zeynül Abidin aleyhisselatü vesselam da buna benzer bir ifade kullanıyor. Buyuruyor ki, men ictenebe ma harramallah aleyh fehuve min a'bedin nas. Allah'ın kendisine haram kıldığı işleri terk eden kişi en abid insandır. Bakın, en abid insan, abid denildiğinde genelde eskiden özellikle çok olurdu. Bazen bazı insanlar evinden, mahallesinden uzaklaşır gider bir dağda, bir bayırda, bir çölde kendine küçük bir kulübe inşa eder. Orada zikre, orada işte namaza durardı. Ona abid derlerdi. Abid. Yani insanlardan izole olup tamamen münzevi bir hayat seçip orada ibadete koyulan. Bakın ama gerçek manada ibadeti imamlar bu şekilde görüyor. Bir kere insan içtimai, sosyal, toplumsal bir varlıktır. Gerçek manada ibadet ehli olan kişi de toplumun içerisinde yaşayan, toplumla iç içe olan ve Allah'ın haram kıldığı işlerden sakınan kimsedir. Haramları terk edenin en abid insan sensin diyor İmam Zeynel Abidin. Söyleyen kişi de çok ilginç. İbadet edenlerin zineti lakabına mazhar olan imamımız Zeynül Abidin. İmam Zeynül Abidin'in tarihi. Ben Zeynül Abidin'in tespiti budur. En abid insan olmak istiyor isen tek kelime, günahı terk et, gıybeti terk et, dedikoduyu terk et, gözüne hakim ol, elin harama uzanmasın, ayağın harama gitmesin. Haramları terk et, en abid insan olursun buyuruyor İmam Zeynül Abidin aleyhisselatü vesselam. Tabi günahı terk etmenin yöntemlerini arz ediyoruz ki bunlardan bir de yani benzetme yapalım. Yani bizim şöyle vücudumuzun iki yönü vardır. Bir gördüğümüz, bir görünmeyen yönü.
Hiç kimse de inkar edemez. Görünmeyen yönü olduğunu hiç kimse inkar edemez. Çünkü mesela bana şu anda hissettiğinizi gösterin, sevinçli olduğunuzu veya üzüntünüzü gösterin veya mesela bir yerinizde ağrı var, o ağrıyı gösterin. Yani biz görüyoruz ki hayatımızda bazı şeyler var ama gösteremiyoruz. Bir şekli, bir şeması, bir tasviri yok. Var ama. Dolayısıyla bizim görünmeyen bir yönümüz var ki ve esas bizim temel yönümüz odur. Bu mana yönümüz, bizim kişiliğimiz, karakterimiz, o bizim görünmeyen yönümüzdür. Dolayısıyla bu ikisi arasında yani görünen yönümüzle bir benzerlik vardır. İmamlarımız bu benzerliğe, Peygamberimiz ve Ehl-i Beyt imamları bu benzerliğe bazen zaman zaman dikkat çekmişlerdir. İmam Cafer Sadık Aleyhisselatü Vesselam yine Ceddi Resulullah'tan nakletmiş. Peygamberimiz buyuruyor ki ben şaşırıyorum, teeccüp ediyorum. Bir insana ki yehtemi minet-team mehafeted da, hastalanmayayım diye çok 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 hoşuna giden yiyeceklerden perhiz ediyor. Mesela yağlıyı çok seviyor ama yemiyor. Hastalanırım diye. Hastalanmıyor yani bedenim zarar görüyor veya şeker hastalığı vardır ama çok hoşuna giden bir tatlıyı mesela tercih ediyor. Yehtemi, güzel yiyeceklerden perhiz ediyor, mehafeted da, bedeninde bir hastalık oluşmasın diye. Nasıl oluyor böyle bir insan? Beden ki nihayetinde yani ruhla mukayese edildiğinde mukayesesi bile yanlıştır. Beden yani nihayetinde 50 yıl, 60 yıl sonunda çürüyecek, ölecek, görevini tamamlayacak, bitecek. Toprağa karışacak. Ruh ki daha kıymetlidir. Günahın ruhta meydana getirdiği tahribat, yani o zararlı yiyeceğin, gıdanın bedende meydana getireceği tahribatla mukayese bile edilemez. Peygamberimiz buna dikkat çekiyor ki bu tahribatın sonucu da zaten ateştir. Cehennem ateşi de ki zaten en son nihai varacak. Keyfe la yehtemi minez-zunub mehafeten nar. Böyle bir insan nasıl oluyor? Ateş korkusuyla, cehennem korkusuyla günahları terk etmiyor. Günaha, hataya yönelişin tabii ki sebepleri en çok da insanın genel anlamda eylemleri önce düşüncede başlar, fikirde başlar, sonra zikre dönüşür, ondan sonra eyleme dönüşür. Yani önce insan bir kafasında düşünür, böyle yapayım, şöyle yapayım, kurgular, kurgusunu yapar, sonra ne eder? Diline artık dillendirmeye başlar ve ondan sonra eyleme döker.
İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam buyuruyor ki dolayısıyla men kesure fikruhu fil measi da'athu ileyha. Günahları çok düşünen kişi nihayetinde oraya doğru çevrilir, oraya doğru evrilir. Günahlar bir şekilde onu çeker. Dolayısıyla bir kere aklına getirmeyecek. Aklına bir günah geldi, bir günahı işlemek, hemen onun Allah'ın rızasına aykırı olduğunu idrakiyle hareket edip onu zihninden çıkaracaksın, zihnini dağıtacaksın, başka bir şeyle meşgul olacaksın. Dolayısıyla çoğaltmayacaksın. İnsan ki günahı çok düşünerse o çok düşündüğü şey eylemine dönüşür. Bu yönde İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam güzel bir uyarıda buyuruyor. Ve yine terk etmek, günahları terk etme noktasında onların kötü sonuçlarıyla ilgili yine İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam hatırlatmada bulunuyor. Buyuruyor ki: "Uzkurun gıtâ'ez-zunûb ve bekâ'et tebi'at." Günahların, işte o lezzetlerin kesileceği anı zikredin, aklınıza getirin. Ölümü hatırlamak. Ölüm bakın değerli müminler, hepimizin hakikati, gerçeğidir. Her an aldığımız nefes kadar bize yakındır. Ve o lezzetlerin kesileceği an, ölüm anını diyor sürekli zikredin. Ölümü zikreden bir insan, o lezzetlerin kesileceği anı zikreden bir insan doğal olarak o günahların sonuçlarını düşüneceğinden, günahlardan elinden geldiği ölçüde kaçınır. Bir de yine bir mukayesede bulunmamızı istiyor İmam Ali Aleyhisselatü Vesselam. Buyuruyor ki sonu şer olan, sonu kötülük olan bir hayır, hayır değildir. Ve sonu hayır olan bir şer, bir kötülük gerçek manada kötülük değildir. Bu manada bir iş ki, bir eylem ki sonunda ateş var, onda hiçbir hayır yoktur. Bir iş çok ağır olabilir, bize ağır gelebilir, nefsimize ağır gelebilir, hoşumuza gitmeyebilir. Ama eğer sonu cennet ise, sonu güzellik ise, sonu izzet ise, sonu insanlar arasında saygınlık kazanmak ise, dolayısıyla o çekilecek zahmetler göze gelmez şeklinde ifade ediyor İmam Ali. Ma hayrun bi hayr ba'dehun nar ve ma şerrun bi şerrin ba'dehul cennet.
Sonu ateş olan bir hayır, hayır değildir ve sonu cennet olan bir şer, bir kötülük aslında kötülük değildir. Kullu na'imin dûnel cenne mehkur. Çünkü cennet dışında düşünebileceğiniz, tasavvur edebileceğiniz ne kadar nimet varsa Hazreti Ali buyuruyor ki hakirdir, naçizdir, değersizdir. Cennetle bizi buluşturmayacak ne kadar nimet varsa, bu ne olursa olsun, makam olabilir, para olabilir, servet olabilir, şöhret olabilir. Eğer cennetle bizi buluşturmuyorsa mehkurun, hakirdir, naçizdir, hiçtir. Ve kullu belâin dûnen nâr afiye. Ve ateş dışında, cehennem ateşi dışında ne kadar musibet varsa, ne olursa olsun, ucunda böyle tike tike Hazreti Ebu Abdullah Hüseyin gibi paramparça olmak da varsa ama sonunda ateş yoksa, o musibetler aslında afiyettir. O musibetler aslında nimettir. Dolayısıyla bu dünyada çekilen musibetler, sıkıntılar, dertler her ne kadar zor da olsa, yoğun da olsa, insana ağır da gelse nihayetinde biticidir, geçicidir. Allah o kalıcı nimetleri düşünmeyi, onlar için çalışmayı ve Allah'ın haram kıldığı işlerden sakınmayı, emrettiği işlere yönelmeyi bizlere nasip eylesin inşallah.
Amin.
Günahlarımızı, kusurlarımızı aff ve mağfiret eylesin.
Amin.
Bir ayı aşkın süredir Gazze'deki kardeşlerimizin üzerine bomba dökülmektedir. Gerçekten çok acı bir tablo ve dünya bunu seyretmektedir. Bu hakikaten içimizi parçalamaktadır. Buradan yine telkin ediyoruz İsrail'in bu barbarlığını, bu vahşiliğini ve bunu yine dillendiriyoruz ki İsrail ortadan kalkmadıkça dünyaya huzur gelmeyecektir. Bunu bütün Birleşmiş Milletler'e üye olan ülkeler de görmelidir. Adamlar diyorlar ki bizim dışımızdakiler maldır, öküzdür, af buyurun, hayvandır. Bu kadar açık. Bu kadar açık ya, bunu nasıl Amerika'sıdır, bilmem Batısıdır, Avrupa'sıdır, şuyudur, buyudur. Bunlar nasıl hazmediyorlar? Çünkü onlar da aynı şekilde gözle görüyor. Diyor ki bizim dışımızdakiler maldır, bizim malımızdır. Bizim öküzümüz, ineğimiz, danamızdır. İstediğimiz şekilde kullanabiliriz, İşimize yaramadığında büküp atabiliriz. Dolayısıyla böyle bir mantık dünya için ne kadar tehlikeli.
Onu hemen masaya çekmeliler. Ya bu mantıktan vazgeçeceksin ya da ki biz seni ortadan kaldıracağız. Budur. Yoksa bu mantık yaşadığı müddetçe akrep. Akrebin sokması, insanı sokması düşmanlığından dolayı değil ki. Akrep bir insanı soktuğu zaman ona olan düşmanlığından dolayı sokuyor. Yok. Tabiatı odur. Tabiatı odur. Akrebin tabiatı sokma. İsrail'in de bugünkü tabiatı budur. Diyor ki ben, sadece ben varım ve diğerleri benim kölem, kulum. Bunu öteden beri söylemişler. Ta Hazreti Musa döneminde en fazla peygamber katletmiş olan millet bunlardır. Allah bunların kokusunu kessin, yeryüzünden kaldırsın, imha etsin bu mantığı, bu düşünceyi. Yahudilerle bizim şeyimiz yok, Siyonist anlayışı diyoruz. Bugün İsrail'i yöneten anlayış, zihniyet bu. Bu anlayış ortadan kalkmadıkça dünyaya huzurun gelmesi yani olmayacak bir duaya amin demektir. Mümkün değil. Dolayısıyla iki devletli çözüm yok, şu bu, bunlar palavra, bunlar zaman öldürmek, daha fazla insanın, mazlumun katledilmesi, öldürülmesi demek ki bunları inşallah dünya görür, sağduyu dünyaya hakim olur ve inşallah bu mezalim, bu musibetler, bu sıkıntılar bir an evvel ortadan kalkmış olur.
Amin.
Ve aynı zamanda bugün 10 Kasım'dır. Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün vefat yıl dönümüdür. Aradan 85 yıl geçmiş. Onu da rahmetle, minnetle anıyoruz ki bu güzel cennet vatanı bizlere armağan etmiştir. Onu ve silah arkadaşlarını. Ruhu şad olsun.
Amin.
Bütün şehitlerimizin ruhları şad olsun.
Amin.
Allah-u Tebarek ve Teala inşallah İmam-ı Zaman ağamızın, Mevlamızın zuhurunu acil eylesin. O Hayır dualarını halimize, ümmetin haline şamil eylesin inşallah.
Amin. Amin.
Bismillahirrahmanirrahim.